Şu günahkar demek çok kolay ama ilk günah kim? Yani hiç günahsız kim varsa hepimiz günahkarız. Zaten hani Hristiyanlık kökenini buna bağlar işte. İsa, Hazreti İsa günahsız olarak doğduğu için, cins, yani seksten doğmadığı için, o yüzden o günahsız. Dolayısıyla bizi o kurtarabilir. Yani bunu tabii Hazreti İsa'ya bağlamak Hristiyanların aptallığı ama buradan alacağımız ders şu, yani günahlarından arınmadan hiç kimseyi hiçbir şey için suçlama hakkın yok. Zaten bütün günahlarını arındırdığında kimseyi suçlaman gerekmediğini de anlıyorsun yani. Çünkü herkes günahkar, herkes günah işlemiş. Günah denen şey işlemiş. Ee, o yüzden hani böyle saf kalmış bir insanlık diye bir şey yok. Saf olan çocuklardır. Masum olan çocuklardır. Çocuklar masumdur. Dolayısıyla çocukların nerede hata yaptığını, ne tür sorunlar yaşadığına bakarak atalarının ne hata ettiğini görebilirsin. Onlar saftır yani. Ben o yüzden mesela pedagojinin ideal bir toplumda çok anlamsız olacağını, bırakacağını, bunu, bunu kimsenin kimseye öğretmeyeceğinden eminim yani. Pedagoji diye bir alan varsa insanlık çok günahkar demektir yani. Ulan bir çocuk neyi günah işler, hangi günah işler, hangi kötülüğü yapabilir, hangi yanlışı yapabilir? Çocukların yaşadığı bütün problemler anne babalarının günahlarıyla ilgili, hatalarıyla ilgili. Hata demeyeyim de yani günahlarıyla, haksızlıklarıyla, birbirlerine yaptıkları haksızlıklarla ilgili. Dolayısıyla kaç kuşak geçmiş, binlerce insan günahlar işlemiş, hatalar yapmış, hakkına girmiş, adaletsizlikler yapmış. Biz de onların sonraki soylarıyız. Ne yapacağız? Biz kendimizi arındıracağız. Ne yapacağız yani? Başka, dünyayı değiştiremeyiz yani. Kendimizi arındıracağız. Meditasyon bunun yolu, aile dizimi bunun yolu, zikir, dua, ibadet bunun yolu, Allah'a yönelmek bunun yolu. Dolayısıyla hangisi size uyuyorsa lütfen yapın. Ne kendinizi ne başkalarının günahları için suçlamayın. Sadece daha farkında ve bilinçli olmak için bir şey yapın.